Büyükçekmece Fenerbahçe Beko ile karşı karşıya geliyor. Booker geldi. Hiç bakmadı. Tereddütsüz üçlüyü gönderiyor Devin Booker. Melih Mahmutoğlu. Booker içeride pozisyon aldı. Bruinsma onun karşısında Booker yüzü dönük. Ahmet Ciberoğlu'nu gördü. Ahmet Ciberoğlu basketi buluyor. Asist Booker'dan. Şimdi Crawford. üç sayılık atış geldi. İsabetli Miller bir kez daha üçlüyü gönderiyor. Top kaybı geldi. Guduric araya girdi. Şimdi Metecan Birsen. Arayıp pası Metecan Birsen'den de Jean-Pierre. Smaçla bitiriyor. Crawford. Çok güzel bir pas Crawford'dan. Smaçla bitiriyor. Vladimir Herun. Bruinsma. Herun, Bruinsma tekrar. İyi uzandı potaya orada. Bruinsma. Guduric. Tepede Markel Starks. İçeriye güzel pas. Jean-Pierre tekrar Şehmuz Azer. Süre dolarken üç sayılık atış isabetli. Miller. Bugün eli sıcak. Miller'ın orada çok akıllıca düşündü. Markel Starks, Crawford araya girdi. Biraz fazla göstere göstere attı o pası ve sonrasında da hızlı hücumda Enes Taşkıran basketi buluyor. Markel Starks, Tarık Biberovic. Şimdi pasını verdi Tarık Biberovic ve basketi buluyor Booker. Crawford çembere gitti, içeriği zorladı ve basketi buluyor Crawford. Harika bir pas ve smaçla bitirdi Floyd. Jean-Pierre tekrar bakmadan pası arka noktaya yine Floyd'u buluyor. Jean-Pierre içeriği zorladı ve basketi buluyor. Atış başarılı Crawford. Kadir Bayram koridor bulmuştu orada ama sonrasında Floyd karşısına çıktı. Harika bir blok, hızlı hücum, basket bir de faul Metecan Birsen.
İçeriği zorladı ve smaçla bitiriyor Floyd. Bu çeyrekte gerçekten harikalar yaratıyor. Michael Starks tekrar çembere yöneldi. Starks İçeri indirdi Ahmet Civeroğlu'ndan harika bir pas ve Şehmuz Azer smaçla bitirdi. Şimdi üç sayılık atış. İsabetli Milosevic. Ve böylece mücadele sona eriyor. Fenerbahçe Beko mücadeleyi doksan altı seksen sekiz kazanmayı başarıyor.